Evet.
Ben, ben de şurayı, şurayı da yapayım diyordum.
Tamam.
Reklam mı yapıyorsun biraz?
Evet, Asaf e, resim yapıyor tuvale. Ne yapıyorsun Asaf Bey?
Ben şu an camı yapıyorum ama önce televizyonun artısını yapmalıyım.
He. He, böyle.
Sonra televizyonu yapacağım.
Ondan sonra.
Burası.
Evet.
Televizyonun artı.
Evet. Annesi de ressam, resim öğretmeni ya.
Televizyon.
Oğluna da geçmiş sanatı. Maşallah benim Asaf'ıma. Çok da güzel boyuyor, görüyor musunuz? Ellerine sağlık Asaf. Çocuklar bakın Asaf boya yapıyor, resim yapıyor.
This animal looks like me.
Evet, görüyor musunuz? O işte sanat ister.
He looks like me, man.
Fırça atışına bakın. Ressamın fırça, fırça atışları da çok hoş. Gayet de ciddi. Bir de yüzünü çekelim bakalım ciddiliğini. <laughs> Biraz sanki aldım seni cansız. <laughs>
Are you sure you What was that?
Evet, bu böyle devam eder. Bir de bittiği zaman görürüz onu. Hadi hoşça kalın çocuklar.
Bro, like, save this, send it to all.